Şimdi şu arabayı bir çalalım. Bir tane daha bir şey geliyor. İtfaiye misin? Al bakayım sen de şunu. Onu da vurduk. Güzel. Onu da vurduk. Arabaya bir baksanıza şöyle. Felaket bir şey lan. Şöyle yakından gösterirsem oğlum arabanın içi felaket. Arabanın içi felaket. Wilson! Oğlum yanlış tarafa indim, dur dur. Şuradan da gidersek. Gel bakayım Wilson'cık. Gel gel. Julie, Julie ya da Julie gelsin, sen gelme. Julie atla kızım. Julie atladı. Güzel. Gel bakalım seninle bir gezelim. Üstü açık arabası da fena ha. Vallahi fena. Güzel gidiyor. Oha. <laughs> Uçuyor araba. Vallahi uçuyor. Dursana, arabanın frenleri tutmuyor hocam. Arabanın frenleri tutmuyor. Bu nasıl bir araba? Dön bakayım. Dön bakayım. Önden çeker bu araba galiba ya. Oğlum böyle bir şey yok ha. Vallahi böyle bir şey yok. Mitsubishi Motors. Şimdi bu arabayı modifiye alanına götürmemiz lazım. Modifiye alanına götürmemiz lazım. Şuradan da döndük. Oha, dönemedim ki. Dönemedim ki. Hatta modifiye alanına götürmemize gerek yok arkadaşlar. Kıyıda bir köşede modifiye ederiz biz bunu. Ee, hemen şuradan bir hız denemesi, hız denemesi. Hop. Abi Allah, Recep. Recep arabanın üstü açık, iyice fırladı. Julie kızım dikkat et. Dur Julie.